Fenerbahçe'yi fırtına gibi bir Ağustos ayı bekliyor. Sarı lacivertliler, 2025 ila 26 sezonuna 6 Ağustos'ta Rotterdam'da oynayacağı Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu maçıyla başlayacak. Bu maçın dönüşünde 3 gün sonra 9 Ağustos'ta İstanbul'da Alanyaspor'u konuk edecek. ELESED ELENSED erteleme yani 7'si sabah saatlerinde İstanbul'a dönecek, 8'inde yapacağı tek idmanla sezonu Alanya maçıyla açacak. Sonrasında Salı günü Feyenoord'u Chobani Stadında konuk edecek. Hollanda ekibini elerse Şampiyonlar Ligi'nde play-off'ta, elenirse UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi Cuma günü belli olacak. Özellikle nem çok etkileyecek Fenerbahçe her durumda 2 NCI haftada İzmir'de oynanacak Göztepe maçının ertelenmesi için şimdiden hazırlık yapmış durumda. Maçın oynanacağı gün ve saatte beklenen hava sıcaklığı 26 derece, nem oranı ise %84 olarak tahmin ediliyor. Geçen sezon ertelenmişti. Geçen sezon ligin 3. haftasında oynanması gereken Galatasaray, Trabzonspor ve Başakşehir'in maçları Avrupa Kupası maçları yüzünden Eylül sonuna ertelenmişti. Fenerbahçe daha şimdiden 2 NCI haftadaki Göztepe maçının ertelenmesi için TFF ile temas kurmaya başladı. Ağustos ayında 8 maç Fenerbahçe'nin Ağustos programı, 6 Ağustos, Feyenoord, D, 9 Ağustos, Alanyaspor 12 Ağustos, Feyenoord 16 Ağustos, Göztepe, D, -19 -20 -21 Ağustos, Avrupa Kupası Playoff maçı 24 Ağustos, Kocaelispor -26 -27 -28 Ağustos, Avrupa Kupası Playoff rövanş maçı 31 Ağustos, Gençler Birliği, D, Ali Koç'a saldırı olmuştu. Hatırlanacağı üzere Fenerbahçe geçen sezonda Süper Lig'in 2 NCI haftasında İzmir deplasmanında Göztepe ile oynamıştı. 2-2 biten maça damga vuran olay ise Ali Koç'a saha içine girdiği sırada yapılan saldırı oldu.